Ben otele geçiyorum. Sen burada kal. Herkesi uyar Kenan. Eşref ortalıklarda geziyor. Bulun şunu.
Tamam aga, merak etme. Kadir, bir şey diyeceğim.
De.
Hani ben de masaya oturacaktım.
Oğlum sen yetim misin?
Yo.
Ee?
Tamam. Ben seni çok iyi anladım Kadir.
Neredesin? İşaretimle harekete geçeceğiz.
Bu Eşref'i ne yaptınız?
Her yerde arıyoruz Kadir Baba.
İyi. Bulur bulmaz bana haber edeceksiniz.
Tamam Kadir Baba.
Ne oluyor lan? Gidin bir bakın gidin.
Benden kaçamazsın Kadir!
Ne oluyor lan orada? Eşref Tek koşun! Yürü koş! Koşun hadi koşun! Koşun! Sarın etrafını! Gebertin! Gebertin! Kaçmasınlar! Koşun lan koşun! Yürü yürü! Çevirin etrafını çevir!
Seni gebertmeden ölmeyeceğim lan!
Eşref abi.
Siz kimsiniz?
Hıdır abi gönderdi bizi. Biz de gel abi.
İşim bitmedi daha. Gidin siz.
Abi buradan çıkamazsın. O herife de ulaşamazsın. Biz de gel abi.
Ah ulan Eşref. Ben seni arıyordum, sen kendin geldin. Sür sür. Otele sür. Bir de bununla uğraşacağız.